Değerli kardeşler, İslamiyet öncesi Türk tarihine ait sorular çözelim. AGS'ye yöneliktir bu yapacağımız etkinlik. Geçen dersimizde 20 dakikalık İslamiyet öncesi Türk tarihinin temel hatlarını vermiştik. Burada da soru çözümü yapalım. 10 soru çözelim. Soruları önce siz çözün. Sonra da ben cevapları vereyim değerli kardeşlerim. Birinci sorumuz ne diyor? Türk kelimesinin anlamları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yer almayanı arıyoruz. A. Güçlü, B. Miğfer, C. Olgunluk çağı, D. Töreli, E. Yörük. Değerli arkadaşlar, Türk'ün kelime anlamlarına baktığınızda çok fazla kelime anlamı var. Bunların içerisinde güçlü, rahat bir şekilde görebilirsiniz. Güçlü. Türk'ün kelime anlamları arasında miğfer, özellikle Çin kaynaklarında miğfer diye geçer. Kaşgarlı Mahmut Türk'ü anlatırken olgunluk çağı der. Ziya Gökalp Türk'ten bahsederken töreli der. Ama Türk'ün kelime anlamları arasında yörük bulunmaz. Yörük bir Türk boyu. Bunlar genelde hayvancılıkla uğraşırlar. Sürekli yer değiştirdikleri için yürümekten zamanla yöreye çevirmişler. Bu tarzda ÖSYM bir soru sormuştu. Çıkabilir düşüncesiyle de soruyu size sordum değerli kardeşlerim. İkinci sorumuz ne diyor? Bir de ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde siyasi, askeri, sosyal, dini ve ekonomik işlerin görüşülüp karara bağlandığı yerdir? İşte bu tarzda temel bilgileri bilmenizi tavsiye ederim. Abartmadan bu bölümü. Neler var arkadaşlar? Buradakilerde, şıklarda il var, kurultay var, balbal, kut ve tamu var. Değerli arkadaşlar, devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı ilk Türklerdeki organımız kurultaydır. Kurultayın diğer adı toy, kengeştir. İl eski Türklerde devlet anlamına gelir. İl devlet demektir arkadaşlar. İl gider töre kalır gibi. Balbal eski Türklerde mezar taşı, kut, Tanrı'nın ülke yönetme yetkisini bir hanedana vermesi, tamu ise cehennem arkadaşlar. Bunun hiçbir alakası yok. Bu dini bir metin, dini bir terim. Balbal dini, kut dini bir yetki. İl ise siyasi anlamda devlet demek. Kurultay, toy, kengeş, devlet işlerinin görüşüldüğü karara bağlandığı organdır değerli kardeşlerim. Bu sorumuzu da çözdük. Gelelim üçüncü soruya. Eski Türklerde ölen kişinin eşyaları ile birlikte gömüldüğü anıt mezarlara verilen ad nedir? Arkadaşlar bu anıt mezar olayını çok sordu ÖSYM. Yine sorabilir. Çok önemli bir kavramdır aslında bu. Eski Türklerde ölen insanların eşyalarıyla birlikte gömüldüğü anıt mezara kurgan deriz. Kurganın kelime anlamı korunan yer anlamına gelir. Mesela Pazırık Kurganı var Orta Asya'da.
Pazırık halısının çıkarıldığı kurgan. Esik kurgan, altın elbiseli adamın çıkarıldığı kurgan. Kümbet, İslami dönemdeki anıt mezarlardır kümbetler. Kümbetler genelde şu şekilde üzeri koni biçiminde yapılır arkadaşlar. Bu şekilde mezarlardır, anıt mezarlardır kümbetlerde. Büyük Selçuklu'dan itibaren görebilirsiniz. Kayseri'de, Van'da, Konya'da çok fazla kümbet var. Anadolu'nun orta bölümünde çok fazla görebilirsiniz. Uçmağa da cennet demek arkadaşlar. İnşallah atandığınızda gideceğiniz yer uçmağı olsun diyelim. Üçüncü sorumuz da böyleydi. Dördüncü sorumuz ne diyor? Bir de ona bakalım. İslamiyet öncesinde Türklerin farklı coğrafyalarda etkili olmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Göç etmeleri, B. Bağımsızlık isteği, C. Dini inançları, D. Dış baskılar, E. Teşkilatçı olmaları. Şimdi arkadaşlar burada altını çizmemiz gereken yer farklı coğrafyalarda etkili olmasının temel sebebi. Yani yer yer Mısır'da, yer yer Avrupa'da, Avrupa'nın doğusunda, Kafkaslar'da. Şimdi bunu biz neyle açıklayabiliriz? Tabii ki göç etmeleriyle açıklayabiliriz. Türkler değişik alanlara dağıldıkları için o değişik bölgelerde devletler kurmuşlardır. Bağımsızlık isteği aynı bölgede de devlet kurabilirler. Burada farklı coğrafya olduğu için ona düşmemeniz lazım. Dini inançla devletin pek bir ilgisi yok. Dış baskılar göç etmelerine sebeptir. Devlet kurar diyemeyiz. Teşkilatçı olmaları devlet kurmalarını sağlar ama farklı coğrafyalarda değil, aynı coğrafyada da birden fazla devlet kurabilirler. Ona da düşmeyin lütfen. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuz ne diyor bakalım. Diğer sorumuzdaki özellik neymiş? Destanlar. Arkadaşlar destanlar çok çıkıyor. Destanlara ne olur ezberleyin. Bir şekilde duvara mı yapıştırırsınız, buzdolabına mı yapıştırırsınız, beyninize yapıştırın, hiç çıkarmayın bence. Aşağıdaki destanlardan hangisi Türklere ait değildir? Değildir. Bize ait olmayanı arıyoruz. Değerli arkadaşlar, Bozkurt, Manas, Göç, Oğuz Kağan, Igor. Evet, sanırım cevabı verdiniz. Igor Rusların arkadaşlar, Slavların Kuman Türkleriyle yaptıkları savaşları anlatır. Bozkurt Göktürklerin destanıdır. Türklerin mitolojik sembolüdür zaten Bozkurt. Manas Kırgızların destanıdır. Dünyanın en uzun destanı. Göç Uygurların destanıdır. Efsane ya da taşı var. Oğuz Kağan da bunların destanıdır. Metehan'ın diğer adı da Oğuz Kağan'dır. Ama Igor, zaten Igor Rusların ismidir be kardeşler. Igor destanı Ruslarındır. Böyle destanlardan çok soru gelir. Destanlar sözlüydü. Sonradan yazıya geçirildiğinden bahsetmiştik. Destanları ezberleyin.
İlk Türk devletlerinde en büyük siyasi teşkilatlanma olan devlete verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Bu şekilde terim de sorabiliyor ÖSYM arkadaşlar. Terimleri de bilmenizde yarar var. Bize neyi sordu? En büyük siyasi teşkilatlanma olan devlet. Arkadaşlar eski Türklerde devlete el ya da il denir. Yaban eller, yaban iller, yıkılası yaban eller, el mi yaman, beli mi yaman? Yani cevabımız el. Toy iki anlama gelir. Hem kurultay hem şölen ziyafet anlamına gelir. Şat hükümdarın oğludur, yöneticilik de yapar. Oguş aile demektir. Boy ise kabile, aşiret anlamına gelir değerli kardeşlerim. Burada bize siyasi en büyük organizasyon devleti sorduğu için el yani il dedik cevap olarak. Gelelim 7. sorumuza. Aşağıdaki Türk topluluklarından hangisi Avrupa'da etkili olmamıştır? Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim yer mekan nere? Avrupa'da. Peki ne olmuş? Etkili olmamış. Olmayanı arayacağız. Değerli arkadaşlar, Avarlar, Asya Avarları ve Avrupa Avarları var. Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da etkili olmuş. Tamam, olur. Macarlar. Şu anda Macarlar Avrupa'da değil mi arkadaşlar? Evet, o zaman Avrupa'da etkililer. Bunlar Avrupa Hunları yok mu? Var. O zaman etkili olmuşlar. Peçenekler de Doğu Avrupa'da, Karadeniz'in kuzeyinde etkili olurlar. Ama Uygurlar arkadaşlar Türkistan'da kalmışlar, Türkistan'da yaşamışlar. Onların Avrupa'da bir etkisi yok. Bu şekilde çok soru sordu ÖSYM. Yine bu tarzda soru gelme potansiyeli var. 8. sorumuz aşağıdaki gelişmelerden hangisinde Hunların etkisi vardır? Bak bak bak, burada vardır. Olumlu bir şey soruyor. Göç ve türeyiş destanlarının oluşturulmasında Bizans'la ittifak yapmışlardır. Saraylar, köşkler yapmışlardır. Türk devlet yapısının temellerini atmışlardır. Abbasilere ittifak yapmışlardır. Değerli arkadaşlar, doğru cevabı söylediniz sanırım, verdiniz. Doğru cevabımız Türk devlet yapısının temelini atmışlardır. İlk Türk devleti onlardır, Hunlardır. O yüzden doğru cevap bu. Peki A neden olmadı? Göç ve türeyiş destanları Uygurlarındı. Bizi aştı bu. Bu Uygurların. Dikkat edin, gitti bu. Bizans'ta ittifak yapanlar Göktürkler. Öyle bir ittifakları yok onların. Saraylar, köşkler yapmaları için yerleşik hayata geçmeleri lazım. Saraylar, köşkler yapabilecek ilk Türk devleti yine Uygurlardır. Türk devlet yapısını oluşturdular. Doğru cümle dedik. Abbasiler ile ittifak yapmışlardır. Bu ittifak da Karlukların ittifakıdır arkadaşlar. Bu da bunlara ait bir özellik değil.
Gelelim diğer sorumuza. Peki diğer sorumuz bize neyi soruyor acaba? Şimdi bir de onu görelim. Şuraları silelim, sonra başımızı ağrıtıyor. Geldik 9. soruya. Aşağıdaki Türk hükümdarlardan hangisi Tanrı'nın kamçısı olarak da bilinir? Bunu AYT'de sormuştu ÖSYM. Tanrı'nın kamçısı, Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Etzel kimdir? Attila. Hocam bu tekli eylemi, çiftli eylemi, tek eylemi. Buna çok takılıyorsunuz. Nerede lüzumsuz şeyler var, bunlara takılıyorsunuz. Buna takılmayın. Bazıları böyle yazıyor, bazıları 2 T ile yazıyor, bazıları 2 L ile yazıyor, bazıları etele etile yazıyor. Takılmayın ona. Atilla işte. Metehan Oğuz Kağan arkadaşlar. Bumin Kağan, İlkan diye de geçer. Kutluk İlteriş Kağan, Teomanlı Tuğman diye de geçer. Doğru cevabımız burada Atilla'ydı. Peki gelelim diğer soruya. 10. sorumuz final sorumuz. Bakın bu tarzda sorular çözün. ÖSYM'nin yine çıkmış sorularını çözmenizi şiddetle tavsiye ederim. Birinci kaynağınız o olsun. İkinci kaynağınız da değerli kardeşlerim, eğitim kurumları yöneticiliği çıkmış sınav soruları, geçmiş yıllarda yapılan eğitim kurumları sınav yöneticiliği sınavındaki çıkmış soruları çözmenizi tavsiye ederim. İslamiyet öncesi Türklerde hangi alan diğerlerinden sonra gelişme göstermiştir? Şimdi bakın hangi alan diğerlerinden sonra? Şimdi sanat, arkadaşlar Türklerde sanat hep var. Sanat, bozkır üslubu, duvar resimleri, petroglif dediğimiz mağara duvarlarına çizilen resimler, bunlar hep var. Sanat hep var yani. Edebiyat, sözlü edebiyatımız var mesela savlar, sagular, koşuklar. Askerlik, Türk'ün vazgeçilmezi, her Türk asker doğar. Doğar doğmaz askeriz zaten, onu geçin. Şimdi hukuk deyince direkt aklınıza yazılı hukuk geliyor. Yazılı olmasına gerek yok, sözlü de olabilir. Mesela töreler. Türklerde hukuk kavramı çok eskiden beri var. Bu bayındırlıktır cevabı bunun. Bayındırlık imar, iskan demek arkadaşlar. Mimari demek. Uygurlarla birlikte gelişmeye başlar. O da ortalama 750'ler desek diğerlerine göre 750'li yıllar diğerlerine göre daha sonra olur. O yüzden cevabımız C. Bayındırlık imar etme, o bölgeyi zenginleştirme ve kalkındırma anlamlarına gelir değerli kardeşlerim. Şimdi geçen dersimizde İslamiyet öncesi Türk tarihinin ana hatlarını anlatmıştım. Burada da İslamiyet öncesi Türk tarihine ait 10 soru çözdük. Bu şekilde soru gelebilir. Bir de arkadaşlar TYT tarzında soru gelebilir. Ne demek istediniz hocam? Size metin verir. O metine göre bu hangisi, hangi cümle çıkarılabilir? Hangi tarihi cümle çıkarılamaz tarzında da sorular sorabilir. O tarz soruları da Türk İslam tarihinde örnekleriyle görelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.